Merhabalar. Şimdi kovanımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. sekiz çıtaymış bu arımız. Bütün kovanlarımızın üzerine dumanımızı veriyoruz. Bakalım. Bunun durumu nedir? Dalağını atmış. Dalağını atmış. Buna ne yapalım? Bakalım bir önce durumuna bakalım. Normalde kabarmamış ham petek versek daha iyi. Şöyle balını koymuş arı. Zaten bal geliyor şu anda. Buralar boş. sekiz çıta bir arımız bu. Şuraya bakalım. Bu da balı koymuş. Bal akımı başladı demek ki. Burayı boşaltmış arı. Buraya yavru atacak. Bal kemerini yapmış. Muhtemelen onun için yapıyor. Anca dalağını atmış. Şuraya bakıyoruz. Bunu da kabartmış. Günlük yavru atmış arkadaşlar. Daha yumurtalar çatlamamış. Günlük yavrusunu atmış. Yumurtalar çatlamamış. Anamız da buralarda bir yerde olması lazım. Bakalım durumuna. Şu an bu temiz. Bakalım. Devam edelim. Buranın durumu nedir? Ona bakalım. Burada da evet, günlük yavrularımız var. C şeklinde görebiliyor musunuz bakalım. Şöyle. Onun içerisinde günlük yavrularımız var. Şöyle göstereceğim. Yavru gözlerinde. Günlük yavrularımız. Şöyle yavaş yavaş görebilirsiniz. sekiz çıta bir aramızdı bu. Şimdi dokuzuncu çıtayı da hafiften bir dalak atmıştı sizin de gördüğünüz gibi. Biz üç gün önce baktık arkadaşlar bu araya. üç günde iyi bir aşama kaydetmiş. Şöyle yavruyu da üşütmeden bir saniye. Tekrardan yanaştırıyorum çıtaları.
Bismillahirrahmanirrahim. sekiz çıta bir arımızdı bu. Çıtaları mümkün olduğunca sıkışık yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle formik asit çubuğumuzu şey yapıyoruz. Sıkıştırıyorsunuz. dokuzuncu çıtasını aldı. Haftaya bölerim ben bu arayı. Şöyle kekini koyuyoruz. Formik asit, formik asit çubuğunu yenileyeceğiz. Dediğim gibi şu dalakları alıyorsunuz her zaman. Kekini düzelttik. Şunu şey yaptık. Şurada kaldırılabilir de. Boş kutuları kaldırıyorsunuz. Bir tane ham çıta koyuyoruz arkadaşlar. Dalak atıp ham çıtasını veriyoruz. üç, altı, dokuz, onuncu çıtasını da almış bulunuyor. Bunu da bölebiliriz de arkadaşlar. Formik asit çubuğumuzu veriyoruz. Bu da on çıta oldu. Şöyle şey yapalım. sekiz çıtaydı. dokuzuncu çıtasını doldurmuş bu ara. Formik asit çubuklarını da kapattık. onuncu çıtayı da verdik. Ham çıtamızı. Artık bu arı doldu. Şimdi bunu böleceğiz. Haftaya böleriz. Ya da bugün taşırız. Bunu beraberce yapacağız. Şöyle pirpotumuzu da yerleştirelim. Şimdi diğer kovana geçelim. Bu da on çıta oldu. Bu da on çıta oldu. İkisi on çıta arkadaşlar. Bunu böleceğiz. Ben her kovanın üzerine numarasını yazıyorum. Kaç çıta olduğunu yazıyorum. Ortalama belli olsun diye. Bu arı da çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle yapalım isterseniz. Evet.
Fuarımızı açtık. Formik asit çubuklarımız yenileriyle değiştireceğiz. Fondonunu yemiş. Bu fondon az kalmış. Bunu da yiyebilir. Balak atmış. üç gün önce çıta vermiştik arkadaşlar. Ama üç gün önce verdiğimiz çıta yine arkadaşlar doldurmuş. Bakayım, maşallah. Subhanallah. Burada bal doldurmuş arkadaşlar. Çok güzel bal geliyor. Şunlar da erkek arı. Çok güzel bal doldurmuş. Demek ki burada bal akımı başladı arkadaşlar. Ama bizim balla işimiz yok. Biz arımızı çoğaltmak istiyoruz. Şöyle bakayım. Arı balı koymuş. Beyazlatmaya başlamış. Burada da günlük yavruları da var. Şöyle. Günlük yavruları var. Bakalım. Evet. Görüyoruz. Yavruları atmış. Erkek yavrular atmış. Şöyle paket yavru yapmış arkadaşlar. Bal atmış. Bulabildiği yere bal atıyor. Şu an bal akımı başlamış durumda. Ortaca için. Muğla ortaca için. Ortaca için. Ha, bir kek vereceğiz. Fondon. Bir de ampete vereceğiz. Ampeteğimizi verdik. Şunu kaldırabiliriz. Çok çıktı artık. Şerbetimizi verelim. Şerbet vermemiz teşvik arkadaşlar. Yani burada verdiğimiz şerbet arının dişinin kovuğuna bile yetmez. Yani bunu akşama kadar formik asitten gelen sesi duydunuz. Şöyle fondonumuzu da koyduk. Kapatıyoruz. Bu arada dokuz saat dokuz oldu. Şimdi diğerine geçiyoruz. Şimdi kaldıralım. Şöyle. Diğer araya geçiyoruz. Arımız gayet sakin.
Dumanımızı verdik. Dalağa başlayacaklar. Arı canlı değil o kadar ama bir bakalım ne yapıyor. Bu da bal döşemiş arkadaşlar. Burası boş. Çok basmamış. Şöyle yapalım. Şu kısmına bakıyoruz. Ana arısı burada arkadaşlar. Şöyle. Ana arısı. Görüyor musunuz? Ana arı kaçtı bile. Bakalım öbür tarafa mı kaçtı? Ana arısı kaçtı bile. Bakayım ana arısı neredeydi? Güzelim. Şöyle bak. Anayı görüyor musunuz? Tam şey yapamadım ama evet. Ana orada arkadaşlar. Yavru atacak herhalde. Yavaş yavaş geziniyor kızımız. Hop. Nasıl çalışkan bir arı mıymış bakalım bir de. Ana arı için şöyle yumurta atmışlar. Bu ana hafiften yaşlanmaya başlamış herhalde. Bu oğul meyil yüzüğü. Arkadaşlar bozuyoruz hemen. Yavaştan şey yapacak. Anamız yaşlanmaya başlamış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dağınık yumurta atıyor. Bazı yerlerde boşluk var. Başka bir çıtaya da bakalım. Aynısıysa. Bu anasını değiştirecek bu arkadaşlar. Bakayım. Burada güzel atmış aslında. Muğla arısı çok güzel yavru atar. Varroa var. Biraz herhalde. Varroa'ya karşı mücadelesine devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Dalağa istekle bir tane ham çıta koyuyoruz. Verelim buna da. Şöyle. Ham çıtasını verdik. Şöyle şunu kaldırabiliriz artık. sekiz. Bu fondonu şerbetini veriyoruz. Varroa çubuklarını koyuyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi öbür kovanımıza geçiyoruz. Bu iki çıta bir kovanmış arkadaşlar. Ben dediğim gibi teker teker kaç çıtalar yazıyorum. Bakalım bu arının durumu nedir? Üzerinde kek varmış. Kek bitmek üzere artık. Yavaş yavaş yemişler. Şerbet verdik, yememişler şerbetini. Ama arının durumu iyi gibi. Bakalım şunun yavrusuna bakalım. Anası dağınık yavru atıyor. Çıkmaya başlıyor. Bakın. Yavru çıkışı var bakın. Şurada. Yardım edelim mi? Günlük yavru, taze yumurta yavru çıkıyor şu anda. Görüyorsunuz. Şuradan çıkıyor. Yardım edelim biz de buna. Çık bakalım hadi. Şöyle. O çıktı. Şunu da çıkaralım. Şöyle hafiften yardım edelim. Hop. Sana zarar vermeden çıkaralım. Bu gitmiş. Bu daha varmış ama bu çıkacak. Yani yavru çıkıyor. Çık bakalım. Çık. Hay maşallah. Evet. Yavru arımız çıktı. Öbürkü de çıktı. Çok güzelsiniz. Aferin size. Yürümekte zorlanıyor. Merhaba. Buraya da atmış ama çok nüfusu yok. Bunu arı silkeleyip güçlendirebiliriz arkadaşlar. Daha bu arkadaş şerbetini içemiyor. Fondonunu yiyor ama. Yarın bir şey verilebilir. Buna bir tane kapalı yavru koymak için erken. İki çıta bir arı tam basmadığı sürece bunu yavru silkerek güçlendireceğiz. Size yavru silkmeyi de göstereceğim. Bu geçti. Yanındaki kovana geçiyoruz. Şöyle. Şöyle yapabiliriz. Bu on çıta bir kovandı. Geçen hafta bir bölme aldık biz bundan. Bölümümüz sönmüş arkadaşlar.
dokuz çıta bir arımız. Durumu neymiş bakalım. Geçen hafta böldüğümüz bir arıydı. üç altı çıta kalmış bu arı. Dalak, dalak yok daha. Son çıtasına bakalım. Balı getirmiş. Bal getirmiş. Güzel bir şekilde. Altı çıta bir arı. Bu ne yapmış? Bal ve polen var içerisinde. Ne şey, polenle bal var çıtada. Burada herhangi bir şey yok. Bu çok fazla oğula meyletmiş ya bu. Bir şey var bunda, bir terslik var. Bakalım derdi neymiş. Evet. Gördüğünüz gibi bir sürü yüzük arkadaşlar. Bir tane de ana çıkmış. Şuradan ana çıkmış. Birazcık daha bakmasam bu arkadaşlar gidici, gidiciymiş. Bu arkadaş gidici. Bir sürü yüzük var arkadaşlar bunda. Anasını kesmiş. Yüzüklerini yapmış. Şöyle bakalım, buraya bakalım bir de. Burada kaç tane yüzük var? Oo, her yer yüzük. Her yer yüzük. Bunları kesip çıkartıp ana yapabiliriz arkadaşlar. Yani her birini ana yapabiliriz. Bir tane ana çıkmış bile kovana. Kovana daha yeni bir tane anası çıkmış bile. Fark etmesek zayıf kovan diye anası da arada gidecek. Bir tane de yüzük orada. Şurada var yüzük. Çok güzel bir yüzük bu. Şöyle. Çok güzel bir yüzük. Onu alırım muhakkak. Güzel beslenmiş. Oğla meyletmiş. Bu arıyı açacağız. Bu arıyı dağıtacağız. Bu arıyı ikiye de böleriz. Üçe de bölebilirim. Analandırayım. Analar her zaman lazım bize. Burada da çok güzel yüzükler var. Yüzüklendirilmiş.
Buna bakacağız. Yüzüklerini alacağız arkadaşlar bu arının. Şu an anasız, o yüzden biraz hırçın. Arı biraz hırçın. Bunun yüzüklerini alacağız. Ben de diyorum bu niye yavru atmamış diyorum. Dalak da örmemiş. Bunu bırakıyoruz. Bir tane işaret koyalım buna. Bu arkadaşı böleceğiz. dokuz çıtadan düşüreceğiz ve böleceğiz arkadaşlar. Bir işaret koyalım. Şöyle. Şuraya geçelim. Hoppa. Dalağını atmış gördüğünüz gibi üzere. üzere. Bahar aylarında araya bakmazsak fena durumlar. Bu da on çıta olmak üzere. üç, altı, sekiz çıta. Dalağını alıyoruz. Ham peteğini veriyorum. Ham peteğini verelim. Çok güzel nektar akımı var şu anda. Teşvik şerbetlemesiyle birlikte teşvik şerbetiyle birlikte bunların hepsi on çıta arkadaşlar. Bunları bugün taşısam bile olacakmış aslında. Neyse, yarın taşırız. Bugün bölmeleri taşırız. Şöyle. Aa şey var, o ile mücadeleyi unutmayalım. Bu dört çıta bir arı arkadaşlar. Bakacağız. Durumu neymiş. Beşinci çıtayı vermişim ben buna. üç gün önce. Bakalım. Dalak falan atmamış. Dalak atmadan çıta vermiyorum ben arkadaşlar. Sıkışık olması lazım arının. Bal polen. Son verdiğimiz çıta.
Bunu yemişler. Bunlar varroa ile mücadele yaptığımız şeyler. Bunun durumu nasılmış bakalım. Bu da balkoda. Günlük yavrusu yok. Günlük yavrusu yok. Hoppa. Paket yavru. Şöyle paket yavru. Günlük yavru da atmışlar. Evet, günlük yavruları var. Biraz dağınık atıyor. Bunun anası da değişmek isteyebilir. Şuraya bakayım. Anası değişmiş, değişmek istiyor galiba. Dursun bakalım. Yaşlı anaları değiştiriyoruz. beş çıta. Buna destek bile verilebilir arkadaşlar. dokuz çıta bir arınızdan alırsınız. Bir çıta verirsiniz, zaman kaybetmez arı. Bunu işaretleyeceğim. Buna dokuz çıtalı arılardan bir tanesinden destek vereceğim. Bir tane fondon verelim. Buna destek vereceğim. beş çıta. Daha da güçlensin diye destek vereceğim. Zayıf arıları böylece güçlendireceğiz. Buna da bir işaret koyalım. Ufak bir taş şuraya dört çıta arı. Buna da şey yapıyoruz. Bu da beş çıta bir arı. üç altı çıtaymış. Basmış. Şöyle yapıyorum. İki tane şerbetliği varmış. Bunu biz iyice beslemişiz. Güzel bir şekilde. Tabi beslediğin için de emeğini alıyorsun. Dalak. üç gün oldu arkadaşlar. Ben bu arıya bakalı üç gün oldum. üç günde attığı dalağa bakın. Arının.
Havada birazcık da rüzgar var. Bakayım. Çok güzel balını getirmiş. Yavruyu da çıkartmış yerine kesinlikle koyuyor herhalde, bakalım. Evet. Şimdi günlük yavrularını koyacak. Temizlemiş burada. Sökülüyor yavrular yavaş yavaş. Anası burada. Şöyle anası var. Çok güzel. Adama şey dayanmıyor.